Gökkuşağını kucaklarken seninle, benim için küçükken kırmızıydı baba. Atatürk'e benzetirdim seni, arabaya binişini, burnunu, heybetini. Parlak, canlı, ürkütücüdür kırmızı. O zamanlar kırmızıydım baba. Korkardım ama bir o kadar da güvendin, bir o kadar saygı, bir o kadar da büyük. Çok uzun gelirdi boyun, kolların çelik halatlar gibi güçlü. Ben de subay olmak istedim, asker olmak istedim, ben güçlü olmak için sen olmak istedim. Bazen siyah bantlar atardın kırmızıya. Korkardım saygısızlık yapmaya. Korkardım başarısız kalmaya. Dört kardeştik, üç kız bir oğlan. Bense oğlandan da oğlan. Koğuş gibiydi evin her yanı yataktan, kitaplar, kıyafetler karışır, kavga edince eşyalar havada uçuşur, gülüşmeler, fısıldaşmalar da bizdeydi. Sen girince her şey süt liman. Ne dolaplarımı düzeltmeyi severdim, ne durmadan ders çalışmayı. Haşarılık vardı hamurumda. Her yaramazlık yaptığımda sen gelince aklıma, o zamanlar siyahtın baba. İki elin kanda da olsa hafta sonu sinema, bayramlarda Luna Park, televizyon hafta içi yasak. Her sinema çıkışı burnunu çekerdin ağlayarak. İçim ılınır bir hoş olurdum. Kıpkırmızıydın o zaman baba. Affet çocukluk, kızdığımda içimden küfrederdim. Korkardım tabii sesli söylenmeye. Oysa şimdi ben sen oldum. Ne tahammülüm var ne hududum. Söz dinlemiyor benim çocuklarım. Anlıyorum. Hep kırmızı olmak boşuna çaba ya da bembeyazlık boşuna. Bugün ben olduğum her davranışımda senin ektiğin tohumlar gökkuşağından da renkli bir ulu çınar gibi sen bizi, biz çocuklarımızı kucaklamakta. Sen güvenim, sen korkularım, sen içimdeki en derin saygı. Anne olduktan sonra anladığım sevgilerin temeli. Emeğin, güvenin, vermenin tanrıcası. Sen bilerek vermenin adı. Babamsın, babam.